Abiye hayır. Abi. Bak abi sen. Aşağı gelsin.
Ama akşam söyleyelim.
Cümleten afiyet şeker olsun. Ayağınıza sağlık geldiğiniz için. Tek tek herkese dua ederim. Şimdi ben şöyle hemen kısa bir şey söyleyeyim. Ee, Vekil abi bize bir dua etsin. Yemek duası yapsın. İnşallah. Arkasından da Mısır'dan misafirimiz var. Orada okuyan dokuz senedir orada El Ezher'de okuyan bir hafız kardeşimiz var.
O bize biraz Kur'an tilaveti verdikten sonra birkaç kelam da Beşiktaş'ımızın başkanı Fikret abi ifade eder. Ondan sonra da hep beraber dağılırız ya da fotoğraf çekilmek isteyen olursa beraber fotoğraf çekiliriz hatıra olarak. Ondan sonra herkes yoluna gider. Bir sıkıntı yok yani. Kimseyi esir almıyoruz, bilginiz olsun. Vekil alsana şunu abi.
Otur topluca çektireceğiz başkanım. Biz öyle işte Galatasaraylıyız, siyah beyaz giydiririz.
Amin. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Et'amena ve sekavena ve cealena minel müslimin. Nimeti celilullah, bereketi halilullah, şefaat ya Resulullah. Yiyenlere afiyet olsun. O güzel ziyafeti, o güzel iftarı hazırlayan kardeşimizin de geçmişlerine, burada hazır bulunan cemaatimizin de bir cümle geçmişlerimizin ruhlarına Allah rızası için, sıhhat ve selametimiz için üç İhlas bir Fatiha okuyalım inşallah.
İstersen.
Arka abiler, Kur'an-ı Kerim okurken konuşmazsak daha iyi olur. Teşekkür ederim ilginiz için. Ses gelmezse iyi olur.
بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار. سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا.
Şimdi ben bir kelam edeyim başkan müsait olana kadar. Birincili, e, öncelikle şunu ifade etmekte fayda var. Senelerdir biz kendi aramızdaki arkadaşlarla, genç arkadaşlarla, daha sonra da bizden yaşı büyük olan insanlarla bir araya geliyoruz. Ee, bu sene büyük abiler yapıla, yapacağımız iftarı sokakta yapalım muhabbeti olunca Yıldız Spor'umuzun önünde yapalım dedim. Hem kulübümüzün reklamı olsun, hem tanıtımı olsun, hem bu camianın kulübü, kırk senedir bizim camiamızın kulübü. Hem de başkanımızı burada sporla birlikte misafir edelim mantığından dolayı burada yapmayı uygun gördük. Ee, bize yapılan ev sahipliğinden dolayı da teşekkür ediyorum herkese. Gelenlerin herkesin tek tek ayağına sağlık, yüreğine sağlık. İnşallah seneye tekrarında buluşmak dileği diyelim. Şunu ifade edeyim sözlerimi bitirmeden önce. Ramazan bitti bitecek. dört beş günü kaldı, ya var ya yok. Şu ses niye ayarlanmıyor ya? Hamdi. Bir baksana şuna. Ondan sonra konsantrem bozuyor bu ses, o yüzden yani. Şimdi buradaki Ramazan bitti bitiyor dedik. Cumartesi akşam kısmetse Kadir Gecesi. Muhtemel Kadir Gecesi diye ümit ediyoruz. Sizden ricam, geçen gençlere de benzer ifade, benzer şeyler ifade etmiştim. Etrafınızdaki insanlara bir bakın. Komşularınıza, sağınıza, solunuza, ihtiyaç sahibi insanlara bir göz kulak olun. Bir bakın ne yapıyorlar, ne ediyorlar diye sahip çıkalım. Zaten Ramazan'da hatırlıyoruz fakirleri. Başka türlü hatırladığımız yok maalesef öz eleştiri bazında. İnşallah uzun dönem ve uzun sene hatırlamak lazım. Çünkü Zeytinburnu'nun demografi yapısı da buna uygun. Yani şöyle düşünün, yetmiş iki buçuk milletin herkesin bulunduğu bir ilçede yaşıyoruz. Bu ilçede en az iki bin dokuz rakamlarına göre üç yüz altmış yedi tane Hakkari doğumlu var. kırk iki bin beş yüz tane de İstanbul doğumlu var. Bunun yarısı Rumeli göçmeni. Akabinde on iki bin beş yüz Giresunlu, on bin beş yüz Trabzonlu diye devam ediyor.
Yani bu demografi yapının içinde olduğu bir ilçedeyiz. Herkesin birlikte olduğu, bir olduğu, diri olduğu bir ilçedeyiz. İnşallah Allah bunun ee, nasıl diyeyim, nasıl ifade edeyim tam bilemiyorum da hakkını vermeyi nasip eder. Acılarını göstermez bizlere. O yüzden şimdiki sözlerimi e, son veriyorum. Hakkınızı helal edin. Kusura bakmayın, biraz da heyecanlıyım. E, müsaade ederse başkanım verip birkaç kelam etsin, ondan sonra dağılalım inşallah.
İyi akşamlar diliyorum hepinize. Engin kardeşim benim Emre arkadaşım, Beşiktaş'tan arkadaşım. Artık burada bu yemek yiyince mahalle arkadaşı da olduk Engin. Gerçekten burada olmaktan mutluyum. Ben de her ne kadar çok iyi tanımasanız bile ben de sokaktan, yani oralardan gelen birisiyim. Burada gerçekten Yıldız Spor'da çok gariban kalmış Engin. Buna bir saha falan lazım. Yani biz de elimizden gelen desteği yapalım. Sporun olduğu yerde bu kadar şeyin arasında kalmasın. Sen belediyedesin, yeri sen bul. Ömer var, ben varım filan bir şey yaparız. Bir saha bir şey yapalım yani. Elimizden gelen katkıyı sağlayalım. Buradan spor iyi bir şeydir. Spor insanları kötü alışkanlıklardan, çocuklarımızı kötü yollardan korur. Onun için de sporun yapması çok hayırlı bir şeydir. Önümüzde demin Engin söyledi, Kadir Günü var. Hepinizin Kadir Günü mübarek olsun. Bayramınız mübarek olsun. Allah hepimize takdirini tekrar nasip etsin. Afiyet olsun efendim. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Ee, Allah hakkınızı helal edin. Kusura bakmayın inşallah. Teşekkür ederim.
Şu adam var ya.